Arkadaşlar şimdi parkur zamanı.
Parkur mu? Kız dikkat et.
Asaf gel.
Asaf gel gel. Asel parkur yapıyor. Asaf neredesin?
Orayı da yapacağım.
Bak bak geçiyor seni. Gel gel. Kız ne yapıyorsun? Bacağını kıracak ya.
Çıkacağım ben.
Bak bak bak. Asel Nur. Kız Allah senin. Kız güzel yap parkuru. Peki Asaf ne yapıyor? Asaf sen ne yapıyorsun? Oğlum orası sallanma yeri mi?
Evet. Bunu da benim Evet.
Burası sallanma yeri değil. Bak bak Asel'e bak.
Arkadaşlar bakın.
Asel'e bak. Ne oldu Asel Nur? Kız ne yapıyorsun? Gel. Gel gel gel. Dikkat et dikkat et. Kız güzel şeyler yap. Hadi spor yap spor. Bu çok yaramaz. Bak bak Asaf'a bak. Bak bak bak. Ne yapıyorsun burada? Bak ne oldu? Sen de mi yoga yapacaksın masanın üstünde? Anneciğim orası satranç yeri.
Diye artık.
Ama satranç yeri bak düşecek şimdi.
Artık değil.
Ama bak bak bak. Asel ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kız ne yapıyorsun? İnanmıyorum ya. Bak Asaf da gidiyor şimdi. Nereye gidiyor bu çocuk? Asel gel gel gel.
Asaf gel. Yiha!
Anneciğim orası öyle bir yer mi ki? İnanmıyorum size.
Gel.
Asaf sen de mi yapacaksın?
Asaf çekil öyle değil. Asaf. Asaf
Anneciğim hadi gel sana şurada harfleri sorayım mı sana? Bilebilir misin?
gel abla.
Anneciğim artık birinci sınıfsın. Bence bilirsin gel. Gel hadi.
Arkasını çevir dedi.
Neyini?
Arkası.
Anneciğim bana E'yi bul. E, E. E hangisi? E harfi.
Sanki şunları kapatayım.
Kız kapatmayacaksın işte. Bana E'yi bulacaktın. Niye kapattın? O mu? Aferin. Peki K harfi.
Ç harfini öğrenmedik ki.
K harfi işte anneciğim.
He.
Allah senin. Evet, aferin. Peki o ne Aselnur? Asaf'ın gösterdiği. Ne? Evet. I. <laughs> Aferin. Ne harfi? Evet.
Asaf.
Anneciğim onu daha öğrenmediler. O ne Asel? Onu daha öğrendiniz mi?
He.
Evet. Evet.
Öğrenmedik de ama biliyorum. Benim babam İsmini de Uğur harfiyle başlıyor.
Evet, babanın ismi neydi?
Uğur.
Uğur, evet. Ne oldu?
Bu da
Koşacak. Ay Aselnur koşacağım dedi ve gitti.
bana da bak.
Kız yavaş, birine çarparsın.
İlaç abla.
Bak bak bak, çok uzağa gittiler. Aselnur nereye gittin? Anneciğim bu tarafta bak bak bak. Asaf nerede? Asaf nerede? Düşersin.
Anne.
Ne yapıyorsun?
Anne.
Efendim? Kız düşersiniz oradan.
Çeksene al.
Hadi gel gel Asaf, sen de gel. Aselnur gel. Gel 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 gel. Kız Allah senin. Anneciğim şurada bir şey vardı. Hadi gel ona da bakalım. Asaf gel. Gel gel. Gel bak. Bak bunları da yapalım. Buradan da geç. Buradan da geç bakayım. Bak, geç bakayım. Buralar çok yüksek. Kız neredesin? Gel hadi. Gelsene gelsene gelsene. Gelsene gelsene. Ay şöyle sığamadım ya. Düşüyordum.
Hayır Asaf.
Anneciğim o küçük zaten. Oradan nasıl geçsin?
Bana ne sayılmaz.
Anneciğim o çok küçük.
Asaf kazanmıyor.
Anneciğim öyle öyle deme, o küçük ama.
Bana ne? Ne diyor?
Aha Asaf geçti. <laughs>
Bana ne kazanmadı?
Kız o küçük dedim ya. Allah seni, düşecek aşağıya şimdi. Ne yapıyorsun?
Hayır.
Asaf. Kız Asaf'a bak ne yapıyor, düşecek, gel Asel. Asel ama Asaf düşecek.
Düşsün bana bak sen.
Bak bak. Hii, çok düşersin, çok tehlikeli, İn.
Tamam.
Gel gel Asel'in yanına gidelim. Gelmiş bile buraya. Hiç kaçmaz. Ay bak Asaf güzel bir şey buldu bence. Hadi gel bakalım. Ne yapıyorsun Asaf?
Sen çıkarmasın da. İki.
Asel hadi, Asel hadi gel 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 gel. Koş koş Asel Nur, koş koş.
Yine kaymaya.
Anneciğim orası kayma yeri değil. Arkadan in, arkadan. İn arkadan.
Burası ne?
Anneciğim orası biraz yürüyüş gibi bir şey herhalde. Yürüyeceksin. Yürüyeceksin. Asaf nerede? Ay tek başına kaldı. At bak bak bak. Oğlum ne yapıyorsun? Anneciğim o değil ki, bak bunu yapacaksın. Bunu böyle sürecekti. Neymiş? Ay inanmıyorum size. Gel gel. Aselnur gel şunlara da bakalım.
Bak ne buldum.
Bakayım hadi gel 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 gel. Gel gel.
Bak çok büyüğüm. Havaya getirdim.
O ne Aselnur?
Ne yapıyorsun? Düşeceksin Asaf.
Hadi ben buraya.
Anneciğim bak şurada da bir şey var. Bu ne?
Aa, onu yaparım ben.
Ne ki o?
Anne ya hadi yapıyorum.
Ne ama?
Bilmiyorum da ama.
He. Yolu buluyor. Ama biraz şey basit yapmışlar sanki ya. Çok basit. Asaf da yukarı kaldırsın o zaman. Yukarı yapsın.
Asaf sen de yukarıya kaldı.
Bırak sen. Asaf sen de yukarı yap.
Bu ne anne?
Anneciğim o büyükler için.
Bu ne?
Yani spor aleti. Bak bak Asaf'a bak.
Aa bak anne.
Aferin. Aferin Asaf'a.
Anne bana bak.
Evet anneciğim aferin sana da.
Anne beni göster.
Anneciğim o hareket değil ama. Yanlış yapıyorsun.
Aa bir de bana bakın.
Asaf oraya daha boyun yetmez ki.
Anne
Aselnur yardım et, yardım et. Yardım et Asaf'a.
Anne çıkacaktım, su sallandı.
Efendim.
Korktum, ödüm koptu.
Anneciğim bu spor aleti sana göre değil ki zaten. Büyükler için bu.
Annem ben yapacağım.
O büyükler için. Ama şurada bir şey daha vardı. Onu kaçırdık. Hadi gelin. Gelin de onu da yapalım. Yarış yapalım mı? Şey yarışı. Aselnur gel al. Sana bir şey göstereceğim. Gel hadi gel şunlar yarış yapalım. Gel gel. Asaf gel. Asaf sen şimdi Aselnur sen şimdi şuradakini tutacaksın. Asaf da bunu tutsun. Asaf gel az.
Asaf! Anne ilk önce ben aşağıdan başlayayım.
Anneciğim aşağı değil yukarıdan başla. Asaf onu yapamaz. Asaf bakalım bunları önce kim oraya getirecek? Asaf kim yendi? Bir daha yap. Bir daha bir daha. Asaf bitirdi ya. Bitirdi. Asaf önce yendi. Bence Asaf yendi. Aselnur bak burada da bir şey varmış. Bu neymiş böyle? Aa, buradaki daha güzel. Gel gel. Asaf sen de gel. Anneciğim oradaki daha güzelmiş.
Aa! Yerlerini bozalım bir.
Aa.
Başla!
Hadi. <laughs> Anneciğim. Kız karıştınız.
Çak!
Aselnur bana şeyi bul. Neyi bul?
Bye!
Dur bakayım neler var orada. Şu neymiş? Anneciğim kapattınız ama üstünü. Açın da göreyim. Aselnur dur şunu da aşağı indireyim. Dur dur bırak anneciğim az. Bana güneşi bulun. Güneş güneş. Güneş. Aferin. Asaf sen de güneşe getir. Asaf da güneşe getirsin.
Ben de geliyorum güneşe. <laughs>
Aferin.
Benim düştü.
Burada da alfabe varmış anneciğim.
Bakın.
Anneciğim bana bildiğin harfleri gösterir misin?
Ya, tamam.
Gel gel bana bildiklerini göster.
A B.
He. Evet.
E.
Anneciğim niye bu alfabede böyle? Şimdi C ile Ç niye atladılar acaba?
F.
Ne?
F.
F'yi öğrendin mi okulda?
Öğrenmedim de biliyorum.
He, iyi.
Ben
Hayır o L değil Aselnur. Güzel bak. Anneciğim onu daha öğrenmediniz bak. L harfi başka bir yerde. Güzel bak. Bulacaksın. Evet.
U.
Neymiş?
U.
Evet U.
S.
Ne?
S.
Evet S bildin.
I. O. Başka yok.
<laughs> Başka yok. Anneciğim daha bir sürü daha çok öğreneceğin şeyler varmış değil mi?
Bir de diyorum.
Asaf'a bak halen daha spor derdinde. Anneciğim hadi tekrar şunları bakın şu anda kimse yok. Hadi gel yap. Gel gel çabuk. Asaf. Asaf gitti bile ama.
Bir.
Asaf gitti ama.
İkisini de yaparız o zaman ben.
Sen Asaf çok uzağa gitti ama. Nasıl yarış yapacaksınız?
Tamam, bir şey olmaz. Bir. İki. Arkadaşım
Asel Asel dikkat et. Anneciğim hadi gel bir de şuraya da çıkalım mı? Gel gel. Gel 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 gel.
Yardım etme.
Ne yapsak başka? Anneciğim yapmadığımız bir şey kaldı mı?
Kaldı.
Ne?
Aha.
Asel Nur. Anneciğim şu Asaf'ı mı bulsak? Biraz uzağa gitti. Aha bak şurada bak bak bak. Anneciğim buldu. Aha geldi geldi Asaf. Koş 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 koş.
Asaf parkur.
Asaf hadi bir daha yarış. Bir daha yarış.
Yarış.
Anneciğim hadi çabuk çabuk. Bekle bekle bekle.
Bekle ama.
Asaf hadi bakayım hadi çabuk. 1, 2, 3. Asaf çabuk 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 çabuk. Asaf acele etsene.
Yaptım.
Acele et.
Yaptım buradayım.
Asaf Asaf. Ama Asel Nur seni geçti ya. Asaf öbürü de.
Asaf gel gidelim ha.
<laughs> Asaf çarptı.
Asaf burada.
Gel gel. Koş koş koş. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Ben kazandım. Ay bakın.
Aferin.
Ben gittim.
Anneciğim niye kardeşine öyle şeyler gösteriyorsun? Asel Nur gel şimdi. Gel. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Anneciğim neredesin? Kız bu. Gel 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 gel.
Hadi gidelim.
Gel anneciğim gel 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 gel. Anneciğim şimdi herkese, bütün arkadaşlarımıza hoşçakalın diyelim. Videomuzu sonlandıralım.
Ama biraz.
Anneciğim yeterli bence bu kadar.
Hayır biraz daha.
Asel Nur hadi kapatalım artık. Bence hoşça kal da biz oynamaya devam edelim.
Tamam bu son. Şunu da yapmadık ya.
<laughs> Anneciğim o spor Allah senin. Büyükler için diyorum beni anlamıyorsun. Büyükler için ama o.
Olsun ben.
Bence bütün sporları bütün herkese gösterdik. Bence yeterli bu kadar.
Hayır. Bir de bakın.
Asaf'ı bulalım.
Bakın ha.
Bak Asaf oradaymış.
Anne bak.
Aferin anneciğim. Asaf, Asaf bisiklet, bisiklet. Bak az daha bisiklete çarpıyordu Asaf. Anneciğim, Asel Nur. Hadi şimdi herkese hoşça kalın diyelim mi bence?
Hoşçakalın. Sizi seviyorum.
Hoşça kalın dedin mi anneciğim? Bay bay yaptın mı?
Bay bay arkadaşlar.
Anneciğim böyle hoşça kal mı denir? Kalk ayağa kız. Ayağa kalk. Hadi gel Asaf'ın da elini tut, hoşça kalın diyelim herkese. Hadi.
Hoşça kalın.
Anne Asaf hadi. Asaf hadi sen de de. O demez ki.
Mutlu kalın.
Neyde kalın?
<laughs> Mutlu kalın.
<laughs> Allah seni. Hadi anneciğim hoşça kalın diyelim.
Hadi bay bay mutlu kalın.
Neyde kalın?
<laughs> Hadi bay bay mutlu kalın.
Asel Nur. Anneciğim hoşça kalın arkadaşlar diyelim. Bence kapatalım artık videomuzu. Yeter bu kadar.
Hoşça kalın.
Hadi arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.